Özcan Deniz'le ilgili neler konuşuyor şimdi?
Emir öksürdü galiba. <laughs> Sesi geldi. Buyurun.
İrem Derici'ye geçelim.
Ay evet.
Galatasaray'ın şampiyonluğunda biliyorsunuz konserde çalan şarkıyı bayağı bir eleştirmişti. Hani gündemimizde bu şarkı yok. Hani neden daha gündemde olan şarkılar ya da biz çıkmıyoruz sahneye, neden bu kişiler çıktı gibisinden söylemler olmuştu ve bir kişiyle arasında bir münasebet geçmişti. O da çok ünlü bir üstad. Hatırlar mısınız?
Kimle?
Coşkun Sabah.
Evet.
Coşkun Sabah ismi sorar Galatasaray ve bu denklem içerisinde hep var yani.
Biz geçen haftalarda inceledik mevzuyu değil mi bu konuda?
Önemli de bir Galatasaraylı. Evet biraz.
Ne dedi? Fenerbahçe marşını yazarım dedi. Sinirlendi biraz. Coşkun Sabah.
O derece.
Fenerbahçe marşını da verseler yazarım dedi. Üst üste adam durup dururken sıkıntıya oldu. Yani ben geleyim şarkı söyleyeyim diyen yok. Coşkun Sabah'a davet eden ya Galatasaray ya da Galatasaray'ın prodüksiyon şirketi. İptal eden Galatasaray'ın prodüksiyon şirketi. İrem Derici diyor ki Coşkun Sabah ne? Yani Coşkun Sabah'ın olayla hiç alakası yok. Linç edilen sevgili üstad.
Ama olayın hep öznesi olarak geçiyor. Çok da sıkı bir Galatasaraylıdır. Statta çoğu zaman da karşılaşırız hep görürüm önemli etkinliklerde.
Tabii canım.
Çok da beyefendi birisidir. Yani bu kadar yüklenilmesi de evet doğru değil.
Çok üzüldü zaten duruma.
Bir de yılların sanatçısı ki o Anılar falan şarkısını hatırlarsınız. Hatırlar mısınız?
Tabii.
Tabii.
O için yani bayağı bir istersen bir <laughs>
İzin verirseniz ayağa kalkıp söylemek isterim diyor.
Hocam bir deneyin isterseniz.
kasetti o dönemler çıktığı zaman milyonlar falan sattığını hatırlıyorum.
Tabii tabii.
O dönem yani çok teveccüh gören bir sanatçıdır Coşkun Sabah. Önemli bir sanatçıdır. Acaba ben de saçları böyle poliüretan şey olarak bana iyi gider mi acaba bilmiyorum ki.
Yapsak mı diyorsun değil mi? Hiç denemeyelim bile bence hocam. <laughs> Yok bence de.
Olmaz mı? Ben de eleştirilirim ondan sonra değil mi?
<laughs> Denemeyelim bile. Çağırırlar sonra iptal ederler. İrem kolay kolay özür dilemez kimseden. Özür dilemezse.
Bayramda diledi ama.
Diledim.
Evet diledi.
Diledi.
Büyüğünden dilemiş. Güzel bir şık bir davranış.
Evet.
Aferin.
Bayramdır dedi. Hani bayram olduğu için.
Bayram olmasa dilemeyecek yani.
Yani o bir çelişkide kaldı hani magazin tarafında böyle acaba bayram dolayısıyla mı bayramını mı kutladı, özür mü ama bence içten gelerek bir şey yaptı diye düşünüyorum.
İrem dedi evet. İrem içten gelmeyen hiçbir şey yapmaz. Hiçbir şey de umurunda bile olmaz.
Doğru.
Evet.
Değil mi?
Vicdanı rahat etmemiştir.
Böyle kalbi
Evet,
Söylemiştir.
elinde gezen, değil mi?
vicdanı rahat etmemişti.
Kalbi böyle elindedir onun.
Evet evet hiç umurunda olmaz. Bence Galatasaray'ın da gönül alması gerektiğini daha önce hocam söylemişti. Gerçekten üstattan bence açılışta gönlünü almaları gerektiğini düşünüyoruz. Coşkun Sabah bir sahne kurulup Coşkun Sabah iki şarkı söylenebilir açılış maçında.
Nasıl alabilirler mesela bir açılış maçında böyle bir konsept olur mu ya? Olmaz mı?
Öncesinde olabilir.
Bilmiyorum.
Maç 8'dedir. 6'da yapar.
Bütün maçlarda konser mi verecek Galatasaray'a?
Coşkun Sabah özel yapılabilir. Özür dilenebilir. Ne bileyim yazıya da yapılabilir hocam.
Ya buradaki şimdi bakıyorum da konularımıza, sanatçılara falan. Bu hep Gizem'in sevdiği sanatçılar gibi geliyor bana. Yani gündem ona göre oluşturulmuş yani.
Bakayım Mahmut Tuncer var sırada.
<laughs> Birazdan Şafak Sezer.
<laughs> Gibi.
Geliyoruz.
Hadi buyurun bakalım.